Videomuza ve Yiğit'in göbeğine hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Bugünkü videomuzda herkes için önemli olan ve karantina dönemi boyunca kesinlikle yapmanız gereken mobilite hareketleri hakkında konuşacağız. Mobilite hareketlilik demek, kaslarınıza ve eklemlerinize esneklik ve hareketlilik katar. Eğer atletik bir sporla uğraşıyorsanız, futbol olsun, basketbol olsun, o zaman maksimum çevikliğinize ulaşmak için mobilite egzersizlerinizi yapmanız lazım. Fitness yapıyorsanız hem doğru formla yapmak için hem de kendinizi sakatlıklardan koruyabilmek için yine mobilite yapmanız lazım. Örnek verecek olursak, eğer sizin yeteri kadar omuz mobiliteniz yoksa omzunuzu buradan getirip yeteri kadar kaldıramayabilirsiniz. Ya da eğer bileğiniz ve kalçanız mobil değilse squat'ı yanlış formda yapıp sakatlanabilirsiniz. Eğer hiç spor bile yapmıyorsanız yine de mobilite egzersizleri hem postürünüz için hem de omurganız için faydalı hareketlerdir. Ben karantina döneminde bir gün alt vücut, bir gün üst vücut olmak üzere yapıyorum. Normal dönemde de haftada bir gün detaylı, onun dışında da antrenmanlardan önce ısınma niyetiyle yapıyordum. İlk mobilite egzersizimiz bilek için olacak. Bu pozisyondayken dizinizi mümkün olduğu kadar ileri doğru ittirmeye çalışacaksınız. Kalf kaslarınızın, aşil tendonunuzun ve ön bileğinizin iyice esnediğini hissedebilirsiniz. Onun dışında bunu bir nesneye karşı ya da duvara karşı aradaki mesafeyi ölçüp ne kadar dizinizi ileri doğru gittiğinizi ölçebilirsiniz. İkinci hareketimiz hip fleksörlerimiz için. Ayağınızı bir şeyin üzerine koyup dizinizi mümkün olduğunca yakınlaştırıyorsunuz. Kalçanızı çıkarmaktansa içeri doğru ittirmeye çalışın, sıkıştırmaya çalışın. Bu arada yaptığımız her statik hareketi, yani durarak yaptığımız hareketi 30 saniye ile 60 saniye arası yapıyoruz. 30 saniye böyle yapıyorum. Diğer 30 saniyede de diğer tarafa doğru eğiliyorum, iyice yan tarafı açmak adına. İkinci hareketimiz yine pozisyondayken esnettiğimiz olan bacağı olabildiği kadar yere doğru yaklaştırıp kendimizde ya ellerimizle ya da dirseklerimizle yere doğru geliyoruz. Bu yine hip fleksörleri açıyor ve iyice kalça mobilitesi sağlıyor. Ben ilk başta statik hareketleri yaparak iyice kası açıyorum. Sonra da dinamik hareketlerle mobilite kazandırmaya çalışıyorum. Sonraki hareket kalçamız için. Bu pozisyonda 30 saniye ile 60 saniye boyunca duruyoruz. İleri doğru yavaş yavaş ilerleyebilirsiniz de. Nasıl rahat ediyorsanız dizinizi öyle yerleştirin. Önemli olan bu kısmı açabilmek. Zaten stretch'i hissedersiniz diye umuyorum. Sıradaki hareketimizde abductor kaslarımız için kurbağa hareketi diyebiliyorum ismini, tam emin değilim. Bacaklarımızı açabildiğimiz kadar geniş açıyoruz ve ayaklarımızı da o genişlikte yerleştiriyoruz. Ve arkaya doğru esniyoruz. Bu diğer hareketlere nazaran bayağı zor bir hareket ama nefes alıp yapmaya çalışın.
Evet, sıradaki hareketimiz kedi sevmek. Gerçekten bütün kaslarınızı rahatlatacak türden bir aktivite.
Aynen.
Ayağımızı 90 derece koyduk dizimin üstüne ve çekiyoruz.
Svenja.
1, bıraktık. 2.
Gel bak, gel.
Sıradaki dinamik egzersizimiz Scorpion deniliyordu galiba. Kollarımızı açtık. Sağ bacağımızla sol elimize değmeye çalışıyoruz. Dinamik yaptığımız hareketleri 10 tekrar yapacağız. Sıradaki değişik hareketimiz bacaklarımızı olabilecek kadar açıyoruz ve squat yapacağız. Yuhuu. Ulan fena duruyorum ha.
Bu ip benim badem, bu ip benim.
<laughs> İnşallah eşofmanım yırtılmaz. Alt vücudumuz bitti. Şimdi de üst vücuda geçiyoruz. Üst vücut hareketi için bu pozisyonda 30 ile 60 saniye arası bekliyoruz. Derinden nefes alırsanız karın kaslarınızın da esnediğini hissedebilirsiniz. Sıradaki hareketimiz üst omurgamız için. Bunun için köpek pozisyonunda ilk önce kapanıyoruz. Sonra yukarıya doğru açılıyoruz.
Bakın zıpla bak.
Yine üst omurgamız için şu kuluçlarımız arasında iyice açacak bir hareketimiz var. Kollarımız açık bir şekilde yatıyoruz. Göğüslerimiz açık kalacak şekilde yana doğru açılıyoruz. Burada önemli olan bir elinizin yerde her zaman temas etmesi. Yani bunu açarken bu elinizin kalkmaması. Sıradaki hareketimiz gerçekten postürünüzü düzeltecek bir hareket. Bu hareket için kalçanızın, arka sırtınızın ve ellerinizin duvara temas etmesi lazım. Bu hareketi yaparken sırtınız öne doğru gitmesin. Yani mümkün olduğunca alt sırtınıza yapıştırmaya çalışın. Ayaklarınızı duvara olabildiği kadar yakın olsun. Yapıştırdınız. Elleriniz de duvarla temas halinde yukarı doğru çıkıp sıkıştırıyorsunuz. Bu hareketi yaptıktan sonra zaten direkt postürünüzün düzeldiğini fark edeceksiniz. Son hareketimiz, eğer lastiğiniz varsa lastikle yapabilirsiniz. Yoksa bir tişört ya da havluyla da yapabilirsiniz ama lastikle biraz daha kolay olacaktır. Ellerinizi omuz genişliğinden biraz daha geniş bir şekilde tutup ileri geri lastiği götürüyorsunuz. Bu hareketi yaparken dikkat edin, omuzlarınız yukarı çıkmasın. Omuzlarınızı arkada birleştirin ve öyle hareket yapmaya çalışın. Mobilite egzersizlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Ben programı çocuk pozunda bitiriyorum. Burada yatıp bir dakika boyunca derin nefes alıp derin nefes veriyorum. Bugünlük benden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.